Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir yayında karşınızdayız. on iki Şubat'a özel maç analizleriyle karşınızdayım. İlk maçımız İspanya La Liga'dan Sporting Gijón Rayo Vallecano mücadelesi. İstiyorsanız bu maçın Avrupa'da verilen oranları ben sizlere bir söyleyeyim kardeşlerim. Gijon'un galibiyetine iki on, beraberliğe üç on, Rayo Vallecano galibiyetine ise iki seksen verilmekte. Şimdi arkadaşlar, İspanya La Liga'yı hepimiz Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid diyebiliriz. Ama bu alt takımların mücadelesinde de gerçekten çok güzel bir futbol atmosferi olmakta. Gerek seyirci bakımından olsun, gerek de iki takımın arasındaki ezeli rekabetten olsun bayağı güzel maçlar çıkmakta. Sporting Gijón son üç haftada arkadaşlar çıkışa geçti. Son maçında Deportivo ile bir bir berabere kalarak en kötü hanesine bir puan yazdırdı. Ha bu Gijón eğer ligde kalmak istiyorsa ne diyecek biliyor musunuz? Ben bu maçtan arkadaşım kesinlikle puan alacağım diyecek. Bu maçtan da kesinlikle puan almaları lazım ki ligde kalabilsinler. Keza Rayo Vallecano için de aynı durum geçerli arkadaşlar. Son dört haftada iki galibiyet, bir bera-, iki galibiyet, iki beraberlik yaptılar. Ben bu mücadelede iki takımın da birbirini üzmeyeceğini düşünmekteyim. Al gülüm ver gülüm şeklinde ikisi de birer puana razı olacaktır arkadaşlar. Benim tahminim karşılıklı gol var seçeneğini banko kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Ama yüksek oran deneyen, uçurum adrenalin kopan arkadaşlarımız için ise maç sonucu sıfır seçeneğini değerlendirmelerini istiyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Türkiye'nin ücretsiz basketbol ve futbol maçları tahminlerine en kolay yönden yani bahis sayfam nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Te quiero.